Ben İsmail ve bugün arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Arkadaşlar bugün Mücahit'le tek blok seriyi kuracağız. Arkadaşlar ama öncelikle videoyu beğenin, kanala abone olun, bir de bildirimleri açın.
Evet. Evet arkadaşlar.
Allah ben kıramıyorum Mücahit, dur çek. Mücahit sen kır, bana şeyleri ver.
Oha. Tamam.
Ben ben de şöyle aradan alıyorum Mücahit ben. Sen kır.
Oha.
Dur dur sandığa bak.
Arkanda. Ya İsmail Hakkı neden aldın ekmeği?
Neden?
Ben alacaktım o ekmeği.
Mücahit ben aldım, yapacak bir şey yok.
Bana da ver İsmail Hakkı ya.
Mücahit tamam vereceğiz, hemen yemedik şeyini ya.
Ben... Hayır. Benim demiyorum ben de. Bana da ver. Beş tane vardı. Beşini de sen çaldın.
Mücahit zaten ayıklayasıya kadar sen çalacak mısın?
Bu arada İsmail Hakkı şey envanteri koru yap. Bu envanteri koruda olmayabilir.
Tamam Mücahit yapıyorum. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olun.
Çünkü
Bu da bu arada Mücahit daha demin izleyicileri unuttuk.
evet.
Durun ee, ben şöyle envanteri koru yapayım. Abi envanteri koru olmazsa yani şey çok çok kötü olur. Yoksa mesela ben düşeceğim. O zaman benim bütün topladığım eşyalar gidecek değil mi?
Evet. Sen biraz daha büyüt. Gel yanıma, ben sana tüm topraklarımı atayım.
Tamam. Dur bekle.
Odun koyma, işimize yarayacak odun.
Tamam odunları koymayacağım.
Odunlar işimize yarayacak.
Ben o zamana kadar kırayım şunu. Bu arada balta yapalım biraz sonra.
Tamam. Ben sana kumları vermemişim.
Vermemişsin, sana geldi onlar.
E, tamam ben veririm.
Arkadaşlar biz burayı baya baya büyüteceğiz. Hatta ev yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Kır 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 kır. Oho. Mücahit biz kasılalım sonra gelelim. Ama o kadar kasılmayalım da biraz eşyamız olsun. Arkadaşlar biz bu kadar geliştik şu an. Eşyalarımız şu an biraz var. Mücahit toprakları falan bana verecek. Crafting table'dan Mücahit'e şey yaptı. Ee, tahta kazma da hiç şey gelmedi ya taş.
Taş gelmedi ya. Hiç gelecek.
Arkadaşlar bu arada bu modla ilgili mesela bu mod var ya, e, bu moddaki eşyalar da farklı.
Al.
Farklı eşyalar var.
Attım al.
Dur ya, ne vuruyorsun?
A alman için al, attım. Crafting table'ın yanına atmıştım.
Ha tamam.
Almadım ben de vurdum.
Tamam. Arkadaşlar şimdi şuradan Mücahit acaba bu o ne blok başka blok?
Hayır aynı.
Aynı ama çok taş çıkmıyor.
Hiç taş çıkmadı şu ana kadar ha.
Arkadaşlar bizim bizde bir tane o ne blok serisi kurmuştuk. Hep elmasımız vardı.
Evet.
O zaman var. Bu arada ben ekmek yap ekmek neyse
Senin ihtiyacın yok ki. Beş tane var sende.
çaldım.
Çaldın tabii. Aa bir plan buldum. O kemik tozlarını bana zaten kemik tozları vermişlerdi ya.
Evet.
Onları ne yapacağım buldum. Bak şimdi. Tatlı meyveleri ekelim.
Ya Mücahit ya, onu mu yapacaktım? Ben daha değişik bir şey yapacağım.
Evet. Büyüte büyüte çoğaltacağım. Pardon.
Aa ölüyorum.
Büyüte büyüte. Bak. Bir, bir tane de ona tamam. Sen hep almaya başla. Yemeğimiz yok.
Alamıyorum ki, hepsini sen aldın.
Yo.
Bende bir tane vardı. Onu almış.
Ben de yedi.
Yedi tanesini de ek. Huu! Oğlum.
Tamam çekil. Ekeyim şunları da.
Mücahit çok korkmaya başladım. Bu arada ben öleceğim Mücahit. İki kalbim kaldı.
Öl. Bana ne öl.
Bak hiç ölme demez ha. Tamam hadi ben ölüyorum. Bay bay.
Hadi bay bay.
<laughs> Bay.
Bari tatlı meyveleri değil.
Aa öldüm. Şuradan aa basamak mı yapsak acaba? Aynen, biz neden bunu düşünemedik?
Nasıl?
Bak şimdi basamak üç tane bloktan yapılıyor değil mi?
Herhalde.
E, bak basamağı üç tane bloktan yapıyoruz ve koyduğumuz blok sayısı altı. Bize altı tane veriyor.
Mücahit.
Ama daha az yer gidiyoruz.
Hayır, genişletelim. Bak altı, altı taneyle daha fazla genişletiyoruz.
Ana kemik tozları bitti.
Arkadaşlar bunları biraz dikkatli koymamız lazım.
Koyma artık. Şey koyma. Bunları, bunları kırca, kırmayacağız ama canımızı götürdüğü için şurayı, şunu kıracağım. Ben intihar ediyorum.
Allah rahmet eylesin.
Burası mıydı ya kırılacak yer? Hayır.
Hani adam bir tane daha var.
Burası.
Bir de biliyor musun, basamağı koymak çok zor. Ha domuz.
Aa, domuz. Öldürelim hemen.
Hayır hayır öldürme.
Neden?
Onun, o lazım olur.
Ben onu nasıl sonra öldüreceğim.
Öldürme, onun da canı var.
Bana ne? O bize yemek olacak.
Haram haram.
Oh my God.
<laughs> Aynen Minecraft.
Yani bak, baktığımıza göre olursa bunu kesmemiz lazım.
Ne yaptın? Arkadaşlar biz burayı daha geliştireceğiz.
Evet. Daha çok işimiz var.
Aynen ya. Mücahit kaç dakika olmuş video? Video sekiz, daha sekiz dakika olmuş.
Kemik tozu biliyor.
on, on iki dakika çekelim bırakalım.
Evet. İkinci bölüm belki gelir.
Hayır, beğeni varsa öyle gelir.
Evet.
Beğenirseniz öyle arkadaş. Aa inek.
Aa bu da öldür.
Öldür öldür. Kaçma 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 kaçma.
Crafting table'a bastım. Bas. Ya hepsini de aldım be.
Yeah.
Et, deri ne varsa.
Etler. Bu arada ben sandık yapıyorum. Yaptım.
Yapmadım. Koymadım.
Koyuyorum dur.
Ama koymadım ben hala, koy hadi. Üstüne işte topraklarımı boşaltıyorum ben. Aa bende iki sandık varmış.
Tamam.
Sandığın içine sandık koydum.
Bak buradaki odunları alma. Yukarıdaki sandık benim. Aşağıdaki senin olsun.
Mücahit aşağıdaki sandıklara çok güzel şeyler yapıyor.
Tamam koy sen.
Bak.
Aşağıdaki sandığa ne koydun? Bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım.
Tamam tamam.
Ne yaptın?
Neyse boş ver boş ver.
Ne çizdin zaten oraya?
Ya bir şey çizmedim ya.
Ne çizmeye çalıştın? Dur bakalım. Dokuz tane kemik tozumuz oldu. Aa.
He, neyse arkadaşlar siz gördünüz.
Ne yaptın?
Yok bir şey yok yok. Videoda göreceğiz.
Ne yaptın? Tek kelimeyle söyle.
Ya ne yazdığımı söyledim Allah'tan ya.
Ya ne yazdın?
<laughs> Bloğum yetmediği için çok iyi yazamadık.
Ne yazdın? Bak vururum ha.
Mücahit ya bir dur ya. Şöyle. <laughs> Ya.
Söyle.
Mücahit yapma.
Hadi söyle. Söyle hadi. Söyle ne yazdın? Ha?
Ya Mücahit ya o kadar önemli bir şey değil zaten.
Söyle ne yazdın? Ama abi orkidelerimi ver bana. Onlar benimdi.
<laughs> Mücahit cenazeni, cenazen için koydum ben onları. <laughs>
Hayır. Aklından bile geçirme bana vurmayı. Hayır. <laughs>
Arkadaşlar ya iki saatimiz boşa gidiyor şu an.
Vur ulan vur vur. <laughs>
Mücahit, Mücahit öleceğim, yapma yapma, yarım kalp.
Bana ne? Bana ne?
Öl.
<laughs> <laughs> Ben vurmadım. <laughs> Sen kendini öldürdün.
Ben hayattan soğudum ya.
Ama kendini öldürmedin mi?
Aynen. Biraz öl.
Ver bana marul.
Tamam vereceğiz vereceğiz dur. Al.
Ver.
<laughs>
Kır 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 kır. Bu arada hiçbir şey çıkmıyor sandıklardan.
Minecraft Minecraft review Allah'ım ne yazıyor ya?
Ne çaldın?
Hayır hayır kitaba baktım ya. Türkçe yazıyordur diye umut ettim de ne? Hiçbir şey yazmaz.
Kesin kitap bloklarımı çalmaya çalıştın değil mi? Ya İsmail Hakkı alıp alıp durma, gördün mü sen?
Dur dur.
Ver.
Hayır al al dur veriyorum. Al verdim.
Daha demin aldın eline, şimdi bir daha aldın.
Oğlum güzel okunmuyor ki.
Belki sen okuyormuyorsundur.
Aynen ben okuyayım. Ya oğlum biraz da ben kazıyım ya. Her şeyi sen kazıyorsun.
Peki ben kazıyorum.
Ama Mücahit benim hiçbir eşyam yok. Sıra sende hadi.
Ay be, ben yapacağım bir şey yok bu arada.
Senin bir sürü eşyan var Mücahit hadi.
Üstümde sadece yedi tane toprak vardı. Onları da koydum şimdi. Sadece ve sadece yedi toprak var. Ya. Sandıktan ne çıktı?
Elmas.
Yalan. Hani göster.
Şaka şaka bunlar çıktı. Bak otuz tane ekmek çıktı. Bir tane su kovası çıktı. Bir tane taş kazma.
Bana şeyi ver.
Neden?
Bana da ekmek ver bana.
Tamam vereyim. Acıkmadık ki daha neden veriyoruz?
Ya ben acıklıysam?
Ya ya anlatma. Al. on beşi benim, on beşi senin.
Ya nerede alamadım? Nerede yani?
Yalan söyleme Mücahit, sende o.
Almadım. Şu an üstümde tam yirmi dört tane ekmek var sadece.
Hepsi de sana geliyor.
Nasıl bana geliyor? Değil mi? İçine girdin ya. Ben içinde bile değilim şu anda. Ay yanlışlıkla pirzolayım.
Aa bak bak gördüm ekmeğini, elinde gördüm.
Evet, ben de ben o iki tane şeyle e, buğday tohumu ne çıktı? İki tane saman balyasıyla dokuz ekmek yaptım.
Ha. on altı dakika olmuş video.
Oğlum bak.
Tamam hadi videoyu bitirek. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bir de bildirimler için Mücahit öndeki bloğa bak bak.
Baktım.
Bak bak. Kırabiliyorum onu bak. Bak bak. Bak baktığım yere bak bir.
Hayır. Hayır. Aklından geçirme.
Hayır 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 hayır.
<laughs>